I ain't tryna bother. You're moving me in all the right way.
Bir saniye. Bir saniye lütfen. Günaydın arkadaşlar. Kahvaltıya gidiyorum İpek'le. Hazırlandım şimdi. Sonra bu akşam konser var. Konsere gideceğiz. İrem gelecek. Evde az önce büyük kara sinekler var ya, onlardan vardı ve hani savaşımı görmeniz lazımdı çıkması için neler yaptığımı. Ama sonra Allah'tan akıllı bir hayvanmış. Camı açtığımda direkt çıktı yani açıkçası. Beni çok uğraştırmadı. Paraşüt pantolon aldım kendime de onlardan giydim. Bayağı tatlı. Zara'dan aldım. Hem bu rengini aldım hem de yeşil rengini aldım. Makyaj yapmayacağım çünkü istemiyorum. Bir de fena gözükmüyorum. Duştan çıkınca kendimi bir beğendim. O yüzden makyaj yapmamaya karar verdim. Şimdi İpek'in beni gelip almasını bekliyorum. Sonra kahvaltıya gidiyoruz. Hello. Geldik de sıra bekliyoruz. 3 kişi sıra varmış. Öbürüne gitsek orada da sıra var mıdır acaba? Bir de burası 3 katı falan olan değil mi? Yazık yazık. Herkes kahvaltıyı evde yapmıyor kimse. Herkes dışarı geliyor. Bu saatte kahvaltı mı yapılır bir de?
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I...
Daha gitmeden yolda metroda uykum geldi ve yani emin değilim <laughs> çok içeride ne kadar duracağımdan. Sadece bir girip bakmak istiyorum. Daha sonra büyük ihtimalle çıkıp eve döneceğim.
Rengi bana bir ama söyle hangisi? Şöyle bir şey mi? Renk.
Çişim gelirse diye Çok korkuyorum.
Niye çişin gelsin ha?
Aşkım niye gelmesin? İnsanız.
Ha, şuraya gitmek için diyorsun.
Evet, istemiyorum oraya gitmek. O yüzden.
Hashtag Pelinay'ın çişi gelmesin.
<laughs>
Cheers. I love you guys too. I wanna start this out and say I gotta get it off my chest. Got no anger, got no malice. What you want, take what you can, take what you please. Don't give a damn, as for forget. What you want, take what you can, take what you.
Günaydın arkadaşlar. Bugün bir Reels çekimimiz var. Fuat geliyor şimdi, onu bekliyorum. Böyle eşyalarımı hazırladım. Buraya hepsini koydum. Ve bir makyaj Reels'i çekeceğiz. Tatlı bir şeyler. Çok heyecanlıyım. Hep böyle çok heyecanlanıyorum. Çünkü başkası çekeceği için. Ya kendim çekince kendimin en güzel yerlerini, en güzel açısı, en güzel şeyini ben bildiğim için daha kolay oluyor. Ama başkası çekeceği zaman böyle bir geriliyorum açıkçası. Başka da bir şey yok. Bu kadar. Sizin merak ettiğiniz bir şey varsa sorun, cevaplayayım. Ama o da olmaz herhalde, zannetmiyorum. İlk defa fondötenim oldu hayatta. Önce bir kere daha olmuştu böyle yıllar önce ama çok da kullanmamıştım. Ama şimdi bir fondötenim var ve artık ben de fondöten kullanacağım. Benim ne eksiğim var fondöten kullanan insanlardan? Boş yapıyorum şu an. Fuat, ah, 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 parmağım. Fuat.
İçeri baksın.
Böyle.
Heh.
Hı, tamam gel.
Hatta 1-2 yap. Yani kadrajdan çıkabilirsin ikincisine.
Bir buraya, bir başka yere.
Evet. 3, 2, 1, sendeyim.
Oldu mu?
Oldu.
<laughs>
Şey bezin var mı?
Dur şu var bak.
Ekran bezi.
Ekran bezinden de iyi olduğunu iddia ediyor annem. Buna deterjan asla değdirmiyoruz. Bu camlar için çok iyiymiş.
Hadi bak.
Öyle diyor. İyi miymiş gerçekten?
İyi, iyi.
<laughs>
Kızdı mı annen sana? Asla deterjan.
Çok kızdı, çok. 10 kere dedi. Bunları sadece suyla ıslatıyorsun, böyle yapıyorsun falan dedi. Çekim bitti. <laughs> Çekim bitti. Fuat'la bir tane çektik. Ben sonra sevmezsem diye kendim de ayrıyetten makyajımı tekrar silip tekrar yapıp kendim tekrar çektim. Şimdi vakit buraları toplama vaktidir. Daha sonra da yapacak bilmiyorum. Yani belki tekrar Arda'yla buluşurum. Aradım, ne yapsak, bir şeyler mi yapsak falan filan. Sonra dedik ki ne yapacağız, yani yapacak hiçbir şey yok. Düşünelim biraz hani ekstra, ne bileyim böyle güzel yapacak bir şeyler bulursak. Eğlenceli böyle farklı böyle evde oturmaktan başka falan. Ben beyaz mıyım biraz? Şimdi buraları toplayacağım.
Karşıdaki yemek güzeldi ama gene de.
Evet de Duy Beni vardı. Duy Beni izledik.
Bir tek mi veriliyor?
Ha, stick. Evet.
Tamam.
Şey bunlar bunu kornet olarak düşünün, bunu magnum olarak düşünün. Ama bunu biz taze yapıyoruz.
Hangisi daha güzel?
İkisi de aynı, çikolatası aynı.
Ben kornet istiyorum bir tane.
Tamam. Stick.
Evet sen?
Ben de bir tane kornet.
Tamam. İki tane kornet istiyoruz.
Bir tane.
Tamam.
Bir tane fondü istiyoruz.
Tamamdır.
Çok oldu.
Tamam.
Bence
Yok ya, bir
Ya
profiterolü
tane de bundan.
şimdi çok oldu bence.
Kalanı
Yani
çok oldu. Çok.
paket olunca kötü mü oluyor?
Ama dondurma nasıl paket yapacağız dondurma?
ben satıcıyım. Normalde hani şey yapmam lazım. Çok olmadı demem lazım ama bence yiyin, ondan sonra
Çok oldu çok.
Dur.
tekrar söyleyeyim.
<laughs>
Naçizane
Ama hangisinden vazgeçeceğiz?
Evet, hangisi var?
patron hani böyle davranmıyorsa ben fırça bile yiyebilirim.
Ben daha hiç denemedim hiçbirini.
Nasıl? Şimdi şöyle, üçü de aynı. Dördü de aynı istediklerinizin farkındaysanız. Çikolata ve dondurma şey. Sade dondurma.
Bence profiterolden vazgeçelim.
Fondü.
Tamam, vazgeçelim.
Aynen. Profiterolle fondü aynı.
Tamam,
Tamam.
Öyle söyleyeyim size.
profiterolden vazgeçelim.
Tamam.
Şimdilik vazgeçin.
Tamam.
Aklınızda bir kenarda dursun.
Tamam, asla yiyemeyiz.
Eğer
Evet arkadaşlar, Berk aldı beni cuma gecesi saat 12.30. Dedik ki ne yapsak ne yapsak, kokteyl içmeye gitsek. Kokteyl içmeye gitsek bizi böyle içeriye almayacakları için biz de tatlı yemeye geldik. Biraz abartı tatlı söyledik, şimdi onları yiyeceğiz. Bol çikolatalı ve dondurmalı. Adam zorla dedi ki abi bunun kadarını yiyemezsiniz.
Almayın dedi ya. Adam bize satmak istemedi ya.
<laughs> Şimdi bu ilk siparişimiz. Günaydın arkadaşlar. İnşaat sesi var, özür dilerim. Ama çok iyi bu saatte yapıyor olmaları. Çünkü Eğer bu saatte yapmazlarsa gece 1.30'da başlayıp sabah 8.30'a kadar devam <laughs> ediyorlar. Yani o daha da korkunç oluyor. Uyuyamıyorsun, böyle kulaklarımla böyle duruyorum falan. Metro inşaatı var burada. Dün gece aşırı garip rüyalar gördüm. Aşırı. O yüzden zar zor uyandım. Uyandığımdan beri yani bir saattir yataktayım, kalkamıyorum. Vücudum hala uyumak istiyor. Neyse şimdi önce kalkıp kendime yulaf hazırlayıp dolaba koyacağım, bekleyecek. Evet, size şimdi çok meşhur yulaf tarifimi vereceğim. Her verdiğimde böyle illa kaçıran herkes oluyor. Yani ve sonra tekrar verir misin, tekrar verir misin, ama ben Instagram'dan her gün de yulaf tarifi paylaşmayayım bence. O yüzden burada <laughs> veriyorum artık. Şimdi öncelikle eğer böyle yulafı daha yumuşak, daha yumuşak seviyorsanız bu tarifi geceden yapıp bırak. Sen de mi açık? Bu cam mı açık? Yulafı daha yumuşak seviyorsanız bu tarifi geceden yapıp dolaba koyup sabah kalktığınızda yiyebilirsiniz. Ama derseniz ki çok da mama gibi olmasın, hafif de böyle diri diri kalsın. Ben öyle sevdiğim için sabah... Aa, ne dökülmüş oraya? Ha, kül. Ben o yüzden sabahtan yapıp 1-1,5 saat bekletiyorum. Zaten hemen uyanır uyanmaz kahvaltı yapmadığım için benim için sıkıntı olmuyor. Şimdi ihtiyacımız olan şeylerden birincisi bir kase süt. Ben hala normal süt tüketen son 3 kişiden biriyim. Bende bir şişkinlik vesaire yapmıyor ve daha ucuz öbür sütlere <laughs> göre. O yüzden yani vegan da değilim. Hani niye? Neyse. Öbür malzememiz yulaf. Cici bebe ve fıstık ezmesi. Ben normalde bu arada Züber'in fıstık ezmesini değil de bu Fitnat galiba, onu kullanıyorum. Ama bunu sanırım daha çok sevdim. Bunu ilk defa yedim bu geçen. Yok diye bundan söyledi İrem. Öbürü böyle daha fıstık fıstık tadıyor. Bu biraz daha hafif geldi bana. Bilmiyorum. Ben 5-6 yemek kaşığı kadar yulaf koyuyorum. Daha sonra üzerine göstereceğim şimdi. Cici bebe diziyoruz. Cici bebenin miktarı sizin ne kadar şeker tüketmek <laughs> istediğinize bağlı olarak değişir. Ben üzerini komple kapatacak şekilde 7-8 tane falan koyuyorum ama siz belki daha çok dikkat ediyorsunuzdur yediğiniz, aldığınız, verdiğiniz <laughs> şeyleri belki daha az koymak isteyebilirsiniz ama kesinlikle tadını çok, yani en güzelleştiren şey cici bebe. Bu tarifin en önemli şeyi. Şimdi bu yulafın üzerine cici bebeleri böyle dizeceğim. Tamam, cici bebeleri bu şekilde yulafın üzerine diziyoruz. Daha sonra üzerine milim geçecek kadar süt döküyoruz. Şimdi bakın. Bu açıda ama yani neden bu açıdayım bilmiyorum. Bakın şimdi dur.
Şu kadar. Tam böyle cici bebelerin yarısına gelecek kadar ama cici bebeleri asla geçmeyecek kadar <laughs> süt koyuyorum. Eğer tam ölçü isterseniz de yine birebir oluyor galiba diyebiliyorum. Yani bir bardak yulaf koyu, bilmiyorum. Bunu boş verin. Sonra bunun üzerine bunu bir kapatıp ya da böyle bir buzdolabı poşetine alıp buzdolabında 1 saat, 1,5 saat bekliyorum. Daha sonra bu çıktıktan sonra üzerine meyveler, istediğiniz meyve, fıstık ezmesiyle süsleyip yiyorsunuz. Bu kadar tarif. Daha sonra kahve yapacağım.
A little different than all the rest. I'm quite old-fashioned, wear a hat, sometimes play chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling. But all complexions that I adore, so hard to find, they seem impossible to score. So I
Biraz kitap okurken kahve içeceğim.
I'm waiting at the door.
Neyse. Daha sonra spor yapacağız. Ya başka da bir şey yok herhalde. Şu anlık günden beklediğim şeyler bunlar.
I'm finally home. I've been gone for too long. Standing here a while just to take it all in.